Sayın Genel Başkan Yardımcım, İl Başkanım, ilçe başkanımız, il yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimiz, İstanbul'un her yerinden gelen Yeniden Refah Partili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii Genel Başkan Yardımcımızın da söylediği gibi acılarımız var maalesef. Daha güzel günlerde buluşacağız. Geçen 12 şehitimiz vardı. Bugün geçen de 9 şehitimiz oldu. Diyor ki, gene hangi duayı okudun anne? Vurulduğun yerde güneş açtı. Yine mi ağlıyorsun anne? Cennetime yağmur yağdı. Biz böyle bir nesiliz. Bizim şehitlerimiz Peygamber Efendimiz'e atfen Mehmetçik ve Peygamber yuvası, Peygamber ocağı diye adlandırılmış. Böyle bir ülkeyiz biz. Neslimiz belli. Ta 1071'de, hatta 1040'lar, 1030'lar var. Ahlat'ta ki benim bir tarafım Bitlis olduğu için bilerek söylüyorum bunu. Oradan Anadolu, Selçuklu ve son imparatorumuz Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında biz birlik olmak zorundayız. Hep beraber çalışmak zorundayız. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'nın batırılmasıyla kurulmuş. O sırada bir İstiklal Savaşı'nda tabii ki birliktelik olmuş, bir sanayi devrimi olmuş ama sonra durağanlaşmış. Özellikle İnönü döneminde durağanlaşmış. Sonra rahmetli Adnan Menderes zamanında yükselmiş. Sonra tekrar durağanlaşmış. Rahmetli Özal ve rahmetli hocamız zamanında ve sonra da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la birilerinin gıpta ettiği bir Türkiye'deyiz. Bunu kabul etmek lazım. Belki her şeyimiz Türkiye'mizin ortak amacı bir. Ben tabii ki AK Partili bir belediye başkanıyım biliyorsunuz ama bizim kökenimiz, geleneğimiz bir. Ta Nizam Partisi'nden, Milli Selamet Partisi'nden, Refah Partisi, Fazilet Partisi ve bugünlerde işte AK Partimiz var, Yeniden Refah var, Saadetçi abilerimiz var. Ama ben şunu diyorum, olabilir. Şu anda farklı partilerde görev yapabiliriz. Ama nüvemiz kim? Profesör Doktor Necmettin Erbakan arkadaşlar.
Hamdolsun. Böyle bir liderimiz var. Ben gani gani hocamızın yanındaki arkadaşlara da rahmetli olanlara gani gani rahmet diliyorum Allah'ımdan. Kolay değil. Şimdi herkes bize yakın olmak istiyor. Veya size yakın olmak istiyordur. Bu normaldir. İnsanın psikolojisinde bir hekim olarak söylüyorum, bir güçlünün yanında, zenginin yanında, kuvvetlinin yanında olma şey vardır. Ama ben parti 2002'de kuruldu. Benim ilk partimdir. Ben devlet memuruydum, doktor olduğum için. Oradan girdim. O zaman insanlar AK Parti'ye girerken böyle düşünüyorlardı. Girelim mi girmeyelim mi? İşte hocalarımız kurduğunda partiyi kaç yıllarında doğru dürüst kimse yoktu. Sıkıntılar vardı. Biliyorsunuz, yaşıyorsunuz. Benden büyükler var aranızda. Genel başkanımız daha iyi bilir, başkanımız daha iyi bilir yani. Ben de İstanbul Fatih'te, Fındıkzade'de doğdum, büyüdüm. Orada Davutpaşa Camisi vardır. Davutpaşa Camisi'nin avlusunun içerisinde büyüyen bir insanım. Ali Paşa MGV'ye çocuğuz gideriz. Bomba atarlar, bizi çıkarırlar filan. Bunları yaşadık biz. 80 ihtilalinde camiye girmenin zor olduğu bir ülkede yaşadık. Gençler, çocuklar, 5 çocuk camiye gitse hemen huylanırlar. 5 tane genç öğrenci camiden çıksa hemen takip ederler. Bunları yaşadık. Ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. Cerrahpaşa'da imtihanda başörtülü arkadaşlarımızı imtihandan çıkardılar. Hocaya yalvardık. Hocam dedik. Tamam, kabul etmeyebilirsin, disipline vereceksin. İmtihanı devam etsin. Eğer disiplin bir şey demezse vali 6 ay geçirsin. 6 ay kaybedecek. Hayır, çıkacak da çıkacak. Biz de disipline gittik. O arkadaşlarımızın neler neler yaşadığını biliyoruz yani. 6 ayları geçti. Böyle bir ülkeden geldik. İkna odalarını biliyorsunuz. Alemdaroğlu, benim de hocamdır, rektör, Profesör Doktor Kemal Alemdaroğlu, Nur Serter, CHP Genel Başkan Yardımcısı, İstanbul Üniversitesi'nde ikna odaları kurdular. Epey oldu bir mahkemeye gittim. İşleriyle alakalı gitmiyorum avukatlar ama gittim. Baktım, hakim zabıt katibi başörtülü, zabıt katibi başörtülü. Hamd ediyorum. Subayımız var, askerimiz var. Her görevli var, zabıtamız var. Hamd ediyorum. Belki dört dörtlük her şeyi yapamamış olabiliriz. Ama yapılacak ne varsa elinden geldiğince Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yapmaya çalışıyor. Biliyorsunuz iktidarda olmak kolay değil. Hocamız geldi, biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz, benden iyi biliyorsunuz, Refah Yolda neler neler yaptılar. Nedir? İftar verdi. Ya kime verdi?
Şeriatçılara verdi, irticacılara verdi. İran mı oluyoruz? Demediler mi? Dediler. Sonra güm. Arkadaşlar bizim birlik halinde olmamız lazım. Omurgamız belli. Omurgamız İslamiyet. Onun haricinde tek vücut olmamız lazım. Kimlere karşı? Başörtüsüne zulmedenlere karşı. Camiye gitmeye karşı olanlara karşı, bu ezanın sesi çok yüksek diyenlere karşı ve onların ağaları babalarına karşı ve onların da ilerisinde Siyonist İsrail'e karşı birlik halinde olmamız lazım arkadaşlar. Yoksa biz bilmiyor muyuz? Kim koordinatlarını verdi onların? Kim verdi? İsrail, o Siyonist İsrail, katil Netanyahu ve Amerika ve uşakları verdi. Başka kimse vermedi. Yoksa PKK ne? Hiçbir şey değil arkadaş, hiçbir şey değil. FETÖ ne? Hiçbir şey değil. Ha şunu da söyleyeyim, benden iyi bilirsiniz. <clears throat> Rahmetli hocamız FETÖ'yü hiç sevmezdi. FETÖ, Fethullahçı terör örgütü de Fethullah Gülen'i hiç sevmezdi. Doğru mu? Hiç hoşlanmazdı. Hiç. Kahraman Bey burada mı? Geldi mi Kahraman Bey? Geldi mi Mübin Bey? Gelmedi. Mübin Bey benim arkadaşım mesela, onu da söyleyeyim. Ablası kadın doğum doktoru. Cerrahpaşa'da perukla ihtisasını tamamladı, kalacak öğretim üyesi olacak, doçent olacak. Çoğunuz da tanırsınız Gülhan Salt diye. Bizim kesimin Gülhan Cengiz Salt diye. Hırka-i Şerif'in orada kadın doğum muayenehanesi vardı yıllarca. Bizim kesimin kadın doğumcusu. En sonunda perukla bile rahat bırakmadılar. Ayrılmak zorunda kaldı. Düşünün, böyle bir Türkiye'den böyle bir yere geldik. İşte o İsrail bırakmıyor peşimizi. Amerika bırakmıyor. Onların çünkü niyetleri, ilahi niyetleri var. Ama Rabbim onları kahhar sıfatıyla kahredecek inşallah. Sizlerin dualarıyla, destekleriyle kahredecek. Onların amacı Nil'den ta Fırat'a kadar gelmek. Ama müsaade etmeyeceğiz. Çünkü biz ülkemizi seviyoruz. Farklı partide olabiliriz. İşbirliği yaptık, yine yaparız, yapmayız ama biz tek amacımız var. Bayrağımız inmesin, ezanımız susmasın. O camilerimiz boş kalmasın. Bizim amacımız o, bakış açımız o. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bakış açısı o. Akşam il başkanımla da konuşuyordum. Sizlere de çok selamları var. Tüm hazırını Osman Nuri Kabaktepe Başkanımın. Çoğunuz tanırsınız zaten. Çok selam söylediler. Gerçekten acılarımız büyük. Hele Gazze bizim içimizde yara. Mescid-i Aksa bizim kırmızı çizgimiz arkadaşlar. Kimse bizi test etmeye kalkmasın. Bizim böyle genlerimizle Nasıl bir Ocak sabahı erkenden dünyaya Mekke'nin kurtuluşunun sabahı yeni yılda 2024 yeni yılında herkes kaçlara kadar uyurken herkes namazından Galata'ya gittik. 150 bin kişi orada ne yaptık? Herhangi bir yeri fethetmedik ama dünyaya bir mesaj verdik. Dedik ki yeni yılın sabahında biz Gazze'yi unutmuyoruz. 2024'te de unutmayacağız, 2025'te de unutmayacağız. Yok bir sıkıntı yok yukarıda. İnşallah, inşallah hep birlikte inşallah ülkemizi daha, daha ilerleteceğiz, genişleteceğiz. Bakış açımız bir arkadaşlar. Onun bir şeyi yok. Birazdan çıkışta konuşalım. Birazdan çıkışta konuşalım. Arkadaşlar biz geldiğimizden beri 5 yılda Bahçelievler'de, lütfen oturun abi. Bahçelievler'de biz geldiğimizden beri hizmet ediyoruz. Hiçbir ayrım yapmıyoruz. Hiçbir partili ayırmıyoruz. 700 bin kişiyi ayırmadık. Hiçbir parti ve mezhep de ayırmadık. Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan da ayırmıyor. 85 milyon insan eşit. Şu anda eskiden hatırlarsınız, orada evine bir başörtülü, türbanlı gidebilir miydi? Benim teyzemin oğlu subay. Kara Harp Okulu'ndan denizcidir, Deniz Harp Okulu'ndan mezun oldu, piyadedir ama teyzem başörtülü almadılar. Almadılar. Nereden nereye geldik arkadaşlar? Bunları unutmayacağız. Bugünleri unutmayacağız. Öyle basit şeylere takılmayacağız arkadaşlar. Burada güçlü duracağız, sağlam duracağız ve diyeceğiz ki Müslümanlar birdir. Müslümanlar tek vücuttur diyeceğiz arkadaşlar. Müslümanlar gereğini yapacak, birleşecek, tek vücut olacak ve diyorum ki arkadaşlar, ayıp etmeyin. Bakın net söylüyorum. Dinleyin beni. Lütfen beni dinleyin. Arkadaşlar Mücahit Erbakan biz de diyoruz. Biz de diyoruz. Arkadaşlar Mücahit Erbakan, haydi Mücahit Erbakan, Mücahit Erbakan.
Salon. Kıymetli askerlerimiz.
Arkadaşlar bak saygılı olacaksınız. Bana da gitmeyecek arkadaşlar, başka yere gitmeyecek. Burası bir dakika, bir dakika kusura bakmayın. Hiçbir yere gitmez. Burası Bahçelievler Belediyesi'nin yeri. Dinlemek zorundasın. Arkadaşlar ya boşu boşuna bağırma. Bir dakika bir dinle bak. Genel Başkan Yardımcımız burada. Dinleyeceksiniz. Dinleyeceksiniz arkadaşlar. Saygılı olmayı öğreneceksiniz. Ne dedim ben ya? Ne dedim? Lütfen biraz dinleyeceksiniz. Bahçelievler Belediyesi'nin yerinde birbirimize saygılı olacağız. Ben Mücahit Erbakan diyorum ya. Birazcık saygılı olacağız arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar ben buradan inmem.
Bir dakika, bir dakika.
Siz böyle tepki verirseniz ben inmem, siz çıkarsanız çıkın. Böyle bir şey yok. Biz Müslüman bir ülkedeyiz.
Arkadaşlar,
Ben Mücahit Erbakan diyorum. Siz ne derseniz deyin. Ben inmiyorum arkadaşlar.
sakin olalım.
Öyle bir şey yok.
Kıymetli arkadaşlar, bir selavat-ı şerife.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Bir dakika Sayın Başkan.
Ben Müslüman bir insan olarak da Mücahit Erbakan diyorum.
Bir oturalım. Bir oturalım.
Siz de aynı fikirdeyseniz dinlemek zorundasınız.
Bir oturalım arkadaşlar, bir oturalım bakalım. Bir oturalım. Bir oturalım. Tabii bir oturalım. Hepinizden Allah razı olsun. Şuradaki kardeşlerimiz bir otursun. Esenyurt bir otur, Yunus bir otur bakın. Otur Yunus. Burayı oturalım. Oturalım bir. Oturalım. Arkadaşlar bir oturun. Bir oturun, Allah razı olsun. Şimdi kıymetli belediye başkanımız sağ olsunlar bu programımıza bir misafir olarak da katıldılar. Selamlama konuşmasında bulundular. Tabii biz malumunuz en son seçimde de Cumhur İttifakı'yla bir seçim işbirliği yaparak seçimlerimizi gerçekleştirdik. Bugünkü bir oturalım arkadaşlar, bir müsaade. Ve bugün de selamlama konuşması yapmak üzere nezaketen buraya geldiler. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Burada da zaten aynı olan noktalarımızı kendileri ifade etmeye çalıştılar. Elbette ki farklılıklar da olacak. Farklılıklar olmasa zaten aynı olurduk. Bu farklılıkları da lütfen şu anda bir nezaketle dinleyelim. İnşallah programımızı devam ettireceğiz. Kendilerine de başkanımıza da katıldıkları için teşekkür ediyoruz. İnşallah vaktiyle başkanım kısa bir şekilde toparlayabilirsek çok memnun olacağız.
Ben toparlıyorum.
Allah razı olsun. Arkadaşlar bir sükunetle Müslüman ahlakına yakışır bir şekilde herkesten dinlemesini rica ediyorum. Talimatımız bu şekilde. Diğer konularla ilgili başkanımıza da bir şey iletmek isterseniz İnşallah kendileri zaten burada bulunacaklar. Hepinizden Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Biz kısık sesleriz, minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, gönül de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım.
Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağılıp kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Toplantılarımız hayırlı uğurlu olsun.